Cemcan Newton ve Arşimet'ten bahsediyor. Newton ve Arşimet kim ki? Newton ve Arşimet fen kitaplarımızın bu kadar kalın olmasını sağlayan iki bilim insanıdır. Bugün hala kullanılan Newton hareket yasaları vardır. Işık tayfını tekrar beyaz ışığa dönüştürmeyi başarmıştır. Çoğumuz Newton'u yer çekimi kanununu bulmada ona ilham veren elma ile tanıyoruz. Arşimet iki bin üç yüz yıl önce Sicilya'da doğmuş bir başka bilim insanıdır. Denge, geometri, matematik alanında keşfettiklerini hala kullanırız. Suyun kaldırma kuvveti ve özgül ağırlık kanunlarını hamamda yıkanırken bulduğu söylenir. Anlatılanlara göre Evreka, Evreka diyerek hamamdan dışarı fırlamıştır. Evreka, buldum anlamına gelir ve İtalyanca değil, Yunancadır. Çünkü iki bin üç yüz yıl önce Sicilya Yunan kolonisiydi. Bu bilgiler bir gün birleşecek ve seni bambaşka bir bakış açısına taşıyacak. Haydi şimdi hikayeye geri dönelim.